6. günden merhaba. Bugün Seiza'da başlayacağız. Yine dizleri büküp topuklarının üzerine otur. Eğer bu oturuş, daha önce de söyledim, sana iyi gelmiyorsa ayak bileklerine, dizlerine her zaman bağdaşta kalabilirsin. Oturduğun yerde biraz kendi doğal nefeslerini fark et. Bugünkü halini fark et hareket etmeye başlamadan önce. Ve hiçbir şey yapmadan burada oturmak, böyle başlamak sana nasıl hissettiriyor bir bak. Eğer bir an önce hareket etmeye ihtiyacın varsa ya da onu bekliyorsan onu da fark et. Şimdi yavaş yavaş hareketlenmeye başlayacağız. Öncesinde ihtiyaç duyuyorsan derin bir nefes al. Derin ama yumuşakça boşalt.
Ve ellerini öne doğru getirip eller ve dizler üzerine gel dört ayağa. Ve birkaç kere kedi inek nefesi arasında gidip geliyorsun. Her nefes bir hareket olabilir. Daha yavaş yapmak geliyorsa içinden daha yavaş yapabilirsin. Ayak parmaklarını takılı, kalçayı yukarıya kaldırıp aşağı bakan köpeğini bul ve ihtiyaç duyduğun kadar yine bacaklarını, kalçayı hareket ettir. Bak ne kadar kapalı hissediyorsa bedenin, o kadar harekete ihtiyacın vardır öncesinde. Buradan sağ bacağını yukarıya kaldır ve sağ dizini karnına doğru çekip başını dizine yaklaştır. Sonra tekrar bacağı geriye ve yukarıya gönder. Sağ dizi başına çek, sırtı şişir, başı dizine yaklaştır. Sonra tekrar geriye gönder. Bir kere daha getir dizini başına doğru çektin. Ellerinin arasına doğru bakıp bu sefer o ayağını getir, sağ elin içinde yere yerleştir. Dengeni bul, arka topuk havada. Yüksek hamle pozu için kolları kaldır. Avuçlar birbirine dönük ve canlı. Kalça yere yakın. Bakışlarını ileride yerde tek bir noktada tutmaya devam ederken el parmak uçlarını öndeki ayağın biraz ilerisinde yere koyup sağ bacakta dengeni bul. Sol bacağı yukarıya kaldır, bacağı canlandır ve sol ayağı sağ ayağın yanına düşürüp katlan, başı ağır bırak.
Nefes alışınla iki kolla birlikte yukarıya yüksel. Nefesi boşaltırken Uttanasana için tekrar öne katlan, başı ağır bırak. Yarı yola açıl, Ardha Uttanasana. Avuçları yere getir. Bacakları geriye götür. Aşağı bakan köpeğini bul. Şimdi diğer tarafta yapacağız. Sol bacağı yukarıya kaldır. Sol dizi göğüs kafesine doğru çek. Alnını dizine yaklaştır. Sırtı yuvarla iyice. Oradan tekrar bacağı geriye götür üç bacaklı köpek için. Sol dizi alnına yaklaştır. Alnını dizine. Sonra tekrar geriye götür. Bir kez daha. Getir öne doğru, şişir iyice iki kürek kemiğin arasını. Sonra kaldır başı, ileriye doğru bak. Sol ayağı sol elin içinde yere getir. Dengeni bul. Yüksek hamle için yukarıya gel. Kollar da aslında bacaklar kadar canlı. Seni taşımıyor belki kolların ama sanki ellerin arasında bir şey varmış gibi aktif. Ama gergin değil. El parmak uçlarını hafifçe önde yere getirip dengeni bul. Sağ bacağı kaldır, bir nefes topuktan başın tepesine uzayıp sağ ayağı sol ayağın yanına düşür, katlan Uttanasana için. İki kolla birlikte yukarıya yüksel. Yukarıda avuçları birleştirebilirsin, bakışları ellerine alabilirsin. Katlan, başı ağır bırak. Yarı yola açıl, Ardha Uttanasana. Avuçları yere getir, bacaklar geriye, aşağı bakan. Plank. Yüzüstü yere gel, ayaklarının üstünü yere kökle. Kobra için el parmak uçlarını matın dışına çıkar, göğüs kafesi hizasında ve buradan kobraya yüksel. Omurgayı dalgalandırarak yapıyorsun sanki. Sonra tekrar yere gel. En son yüzün yere gelsin. Çene göğüs kafesine yakın, yüksel kobraya. En son başın açılsın. Sonra tekrar yere gel. En son yüzün yere gelsin. Yukarıya kobra. Yüzüstü yere. Şimdi avuçlarını göğüs kafesinin iki yanına getir, ayak parmaklarını tak, bacakları canlandır. Mümkünse her şeyini aynı anda planke kaldır. Oradan aşağı bakan köpek. Sağ bacak yukarıya. Sağ ayağı dizini göğüs kafesine doğru çek. Ve sağ ayağını getir, sağ elin içinde yere yerleştir. Yüksek hamleni bul. Kolları, bacakları canlandır.
Elleri önde yere getir. Dengeni bul, sol bacağı kaldır, sol ayağı düşür sağ ayağın yanına ve katlan Uttanasana. Şimdi buradan elleri başının arkasında kenetliyorsun ve başının arkası ellerini itiyor. Sırtın uzun yarı yola kadar açıldın. Sonra karnını özellikle üst bacaklara yaklaştır. Birkaç kere yapıyorsun bunu. Sanki mekik çeker gibi. Yukarıya ve aşağıya yarı yola açılıp tekrar aşağı bırakıyorsun kendini. Ama sırtın hep uzun ve canlı. Ve sanki başının arkası yapıyor onu. Tekrar yapacağız bunu bu derste. Yukarıya yüksel iki kolla birlikte. Katlan, başı ağır bırak. Yarı yola açıl. Avuçları yere getir. Aşağı bakana gel. Sol bacağı kaldır. Sol dizi göğüs kafesine doğru çek. Oradan sol ayağını sol elin içine getir. Önce yüksek hamleni bul. Buradan elleri öne getir. Arka bacağını kaldırıp uzat ve öndeki bacağını yanına düşür, katlan. El parmaklarını başının arkasında kenetle. Başının arkasının ellerini ittiğini hissederek dizler biraz bükülü, kalça hafifçe geriye doğru çıkıyor. Nefes alışınla yukarıya gel uzun bir gövdeyle. Nefesi boşaltırken aşağıya. Devam et birkaç kere. Sanki o sırt kasların, bel kasların taşıyor seni yukarıya. Elleri düşür, iki kolla birlikte yukarıya uza. Katlan Uttanasana. Yarı yola açıl. Avuçlar yere. Plank. Yüzüstü yere gel. Ayaklarının üstünü, tırnaklarını yere bastır. Eller göğüs kafesinin iki yanında ama böyle hafifçe havada olsunlar. Bu sefer buradan ellerden destek almadan kobraya çıkıyorsun. Sonra tekrar yere getiriyorsun. Her şey hafifçe dokunuyor yere. Sonra tekrar kobraya. Ve yere. Ellerin de kalkıyor yani seninle beraber. Yukarıya. Bacaklar, sırt canlı, yere. Şimdi tam kobranı bul. Şöyle bir nefes açılsın gövdenin önü. Oradan aşağı bakan köpeğe gel.
Sağ bacağını yukarıya kaldır. Sağ dizi tekrar göğüs kafesine doğru çek. Bir başını dizine yaklaştır. Sonra oradan bu sefer sağ dizini sağ üst koluna doğru yaklaştır. Ve getir, sol üst koluna yaklaştır. Şimdi ayağını usulca iki elinin arasında yere koy. Arka ayağı matın kısa kenarına devir. Ve ikinci savaşçı için yüksel yukarıya. Ters savaşçı. Sağ kol geriye doğru uzasın. Sağ kolunu öne uzat, sağ el parmaklarını sağ ayağın içinde yere koy. Sol kolu başın tepesinden öne doğru uzat. Böyle bütün o gövdenin sol yanı açılsın. Sonra sol eli sağ elinin yanına düşür. Sağ ayağı biraz sağa aç, sol ayağı öne getir. Malasananı bul, çömel. Şimdi buradayken kolları öne doğru uzatıp kalçanı yavaşça yere koy ve Navasana için elleri önce bir dizlerinin arkasına getir, bacakları kaldır, dengeni bul orada. Sonra kollarını öne doğru uzat. Karnı iyice içeriye çek. Sırtını yuvarlaya yuvarlaya yere getir. Bacakları da ileriye uzat ama sadece omuzlarına kadar getirdin. Sonra tekrar geriye çek kendini. Ellerden destek alarak ya da almadan Malasana'ya gel yine. Kalçayı kaldır, bacaklara katlan. İki kolla birlikte yukarıya yüksel. Tekrar katlan. Yarı yola açıl. Aşağı bakana gel. Sol bacağı kaldır. Sol dizi göğüs kafesine doğru çek, başını dizine yaklaştır. Oradan sol dizi sol üst koluna getir. Sağ üst koluna getir. Değmek zorunda değil. Sol ayağı iki elinin arasına getir. İkinci savaşçı için yukarıya yüksel. Ve oradan ters savaşçıya geç. Sol el parmaklarını sol ayağın içine düşür. Sağ kolu öne doğru uzat. Gövdenin yanı uzarken sol kolla sol bacak da birbirini hafifçe itsin. Sağ eli yere getir. Sol ayağı biraz sola aç ve malasananı bul matının önünde.
Buradan tekrar Navasana için kolları öne uzat, kalçayı düşür, bacakları kaldır. Ve yine aynısını yapacağız. Sırtı yuvarlayarak yavaşça yere doğru yaklaşırken bacaklarını da ileriye doğru uzatıyorsun. Ve bu sefer orada şöyle bir nefes kalıp başı yere getir ve bacakları tavana doğru kaldır. Derin bir nefes boşaltabilirsin. Eller kalçanın iki yanına gelsin. Ayakların böyle topuklu ayakkabı giyiyormuş gibi parmak köklerin. Buradan bacaklarını yukarıya doğru itip kalçayı biraz kaldırıp indiriyorsun birkaç kere şimdi. Çok fazla üst bacakların karnına yaklaşmadan yap bunu ki o alt karnının gücünü hisset. Ve yorulduğunda dizleri karnına çek, sarıl, biraz sağa sola salın. Başını kaldır, dizlerine yaklaştır. Sonra tekrar başı yere bırak, ayak tabanlarını yere getir. Ayaklarını aşağı yukarı mat genişliğinde aç. Ve her iki dizi de sağ tarafa düşür. Kollar iki yanda olabilir, arkada olabilir. Eğer rahatsan sağ ayağın dışını sol dizinin üzerine atabilirsin. Bir bak bunu yaptığında nasıl hissediyorsun? Çok böyle diz havadaysa gerek yok. Ayağın yerde de kalmaya devam edebilir. Yavaşça ortaya gel. Ve değiştir. Bu sefer sola doğru düşür. Sol ayak yerde ya da dizin dışında olabilir. Sağ dizin. Omurgadaki çevrilmeyi hisset. Belindeki o arkaya bükülmeyi hisset.
Tekrar bacakları ortaya getir. Eller yine kalçanın iki yanında. Ayakların arası bu sefer aşağı yukarı kalça genişliğinde açık. Kalçayı yukarıya kaldır ve elleri kenetle kalçanın altında. Biraz omuzları içeriye al, kürek kemiklerini birbirine yaklaştır. Elleri çözüp kalçayı yavaşça yere getir. Sağ eli karnına, sol eli göğüs kafesine yerleştirirken ayakları yine mat genişliğinde açıp dizleri birbirine düşürebilirsin. Bedenin zemine doğru ağırlaşırken kendi doğal nefeslerinin akışını ellerinin altında hisset. İster burada kalmaya devam et. İstersen ben dersi bitirmek için kalkıp oturmayı tercih ediyorum şu anda. Biraz da orada kalmak istiyorum. İstersen sen de kalkıp rahat bir bağdaşa geçip biraz da orada kendi sessizliğini dinlemeye devam edebilirsin.